Tekrar böyle belli aralıklarla birkaç senede bir de olsa <laughs> katılma şansımız oluyor. on dört yıl duyunca tabii İlkay Bey şaşırdı. Ee, ama biz tabii bu Sigortacılık Eğitim Merkezi olarak başladığımızda ve kendileriyle tanıştığımızda bu zamanlara kadar böyle e, büyüyerek, hatta çığ gibi büyüyerek geleceğini çok tahmin etmiyorduk. Ama e, bulunduğumuz sektör itibariyle de e, biraz da kaçınılmaz oldu aslında bu durum. Bugüne gelirsek de aslında bütün bu bahsettiği e, yapay zeka uygulamalarıyla da geçen sene hafif hafif başladık. Bu sene biraz daha arttırmaya başladık. Bunda tabii biraz e, geçişimizde yönetim kademesinin de I T'cilerden yavaş yavaş oluşmaya başlamış olmasının rolü çok büyük oldu. Özellikle son bir senede. E, ben önce size kısaca, e, çok uzun değil, sekiz dokuz slaytlık bir hem Sigortacılık Eğitim Merkezi olarak biz kimiz, ne yapıyoruz, nasıl böyle bir devasa online eğitim platformu haline geldik. Hem de son dönemde özellikle sınav tarafında da yavaş yavaş online sınav modülü tarafında da gerek yapay zeka gerek Infinity tarafında neler yapıyoruz onlara biraz bahsedeceğim. Bütün süreç boyunca sorunuz olursa zevkle cevaplandırırım. Sigortacılık Eğitim Merkezi biz bir taraftan yani iki bin sekiz yılında kuruldu. Şimdiki Hazine ve Maliye Bakanlığı bünyesi gibi düşünebilirsiniz. Bir tarafta Odalar Borsalar Birliği var. Bir tarafta e, Türkiye Sigorta Şirketleri, Reasürans Şirketleri, Emeklilik Şirketleri Birliği var. E, bunların bünyesinde TOBB'la beraber üçlü bir oluşum var aslında bizim yapımızda. Sigorta sektörüyle ilgili aklınıza gelen her yerde çalışan herhangi bir personel bizden devletin çıkarttığı e, yasa gereği bir eğitim almak zorunda. Bu acentede olur, eksperde olur, broker'da olur, aktüerde olur, hangi branş olursa olsun bizlerden eğitim almak zorundalar. Bunların bir kısmı tek seferlik alıp sertifikayı ömür boyu kullanabiliyor. Kimisi periyodik yenilemeli, e, bu tarz eğitimler de var. E, tamamen sigortacılık sektörüne yönelik mesleki eğitim ve sınav merkeziyiz biz. iki bin sekizde kuruldu, on yedinci yıla girdik. Bu on yedi yılın on dört yılını Infinity ile beraber geçirdik. E, Kurumsal işbirliği olarak işte TOBB'la, T S B ile, YÖK'le, üniversitelerle, e, uluslararası sigortacılık eğitim kurumlarıyla pek çok yerle istişare halindeyiz. E, onların içeriklerini bazen sigorta şirketlerinden gelen talepler de olsa biz de yansıtıyoruz, hazırlıyoruz. Ama temelde e, herhangi bir ilde sigorta ile ilgili bankada çalışacak da olan olabilir, acentede çalışacak olan olabilir, sigorta şirketi olabilir, öğrenci olabilir, bu meslekle ilgili çalışmak isteyen herhangi biri olabilir. Bu eğitimlere ve sınavlara girmek zorunda.
Ben iki bin sekizden beri kurulduğu aşamadan beri S E G E M'deyim. on yedi sene oldu. Toplamda da Sigorta Reasürans Şirketleri Birliği bünyesinde, Sigorta Reasürans Şirketleri Birliği bir nevi Bankalar Birliği gibi bir yer bir anlamda. Sektörün üst kurumu gibi bir yer. doksan sekiz yılından beri oranın bünyesindeyim. Son on beş on altı senede işte bu S E G M'in içinde çalışmaya devam ediyoruz. Bizim temel eğitimimiz aslında teknik personel yeterlilik eğitim diye geçiyor. İlkay Beylerle bu projenin, Infinity ile bu projenin çok büyümesindeki temel kalemlerden birisi bu. Bütün sigorta acenteleri her sene bu sınava giriyorlar. Yılda yedi sekiz defa yapıyoruz. Bunların eğitimlerini Infinity'nin L M S platformu üzerinden gerçekleştiriyoruz. Yıllık ortalama elli bin kişi giriyor bu eğitime. Ve altı yedi dönemde yapıyoruz bunları biz yıl içerisinde. Bazı yıllar seksen bin doksan bine çıktığı oldu. Ee, ama sayı hiçbir zaman bunun altına düşmedi. Hatta ben iki bin sekizde başladık, işte her sene böyle geliyor eğitim, sınav başvuruları. Dedim herhalde bir gün bankaların veya dışarıda artık herkes sertifika alıp kenara koyuyor, bir daha almıyorsunuz. Herhalde dedim bir on on beş sene, iki bin yirmi gibi bizim işimiz biter, gönderirler bizi diye düşünmeye başlamıştım ama hiç öyle olmuyor. Ee, gerçekten e, tabii ki alttan gelen, işte yeni eğitilen, yeni büyüyen, yeni işe başlayanlar olabiliyor ama sayı o kadar büyümez diye düşünüyordum. Çünkü sektörel bazda değişimler o kadar yüksek olmuyor teknik personel nazarında. E, bu sayı elli binin altına hiçbir zaman düşmedi yıllık bazda. E, sigorta eksperleri eğitimleri biz doksan dokuz yılında bir sigorta eksperliği sınavı yaptık. Sonra iki bin onda yaptık. Sonra iki bin yirmi beş, yirmi üçte yaptık. on üç on dört yıllık bir periyotta yapılıyor ama şu an hayatımızın içindeki eksperlerin hepsinin periyodik alması gereken eğitimler var. yedi branşta, işte kara araçları, yangın branşları gibi. Bunların hepsini de yine online platforma taşıdık. Infinity üzerinden e, sigorta eksperleri eğitimlerini de yapıyoruz. Bu arada bu bahsettiğim eğitimlerin hepsi en az üç yüz dört yüz e, slaytlık eğitimler. Gerçekten çok geniş çaplı eğitimler. Eksperlikte uygulama örneklerine kadar var. Teknik personelde e, acente ile ilgili temel sigortacılık derslerinden tutun da aklınıza ne geliyorsa hepsi var. Ve e, bunları biz e, bayağı detaylı şekilde her sene revizeleri de yapılarak aynı platform üzerinde devam ediyoruz. Tabii bizde eğitim maddesi çok fazla var. Yani e, işte Tarsim tarım sigortaları eğitimleri, e, alacak sigortası eğitimi, aktüer eğitimleri, hasar yönetimi eğitimleri, yalnız sigorta uygulama eğitimleri yine e, diğerlerinin yanında biraz daha küçük ama beş bin de aslında az bir sayı değil e, genel itibariyle. E, yalnız sigorta uygulama eğitimlerinde ortalama yılda beş bin kişi katılıyor. Bunların çoğu da aslında sigorta şirketi çalışanı. Yalnız sigorta konusunda bilgilenme eğitimi bir anlamda.
Burada gördüğünüz en son dönemde katılan katılım esaslı sigortacılık ve bireysel emeklilik eğitimleri başladı. Aslında bu da bir taraftan bizim yavaş yavaş e, online sınavı hem katılım sigortaları eğitimiyle hem de broker eğitimleriyle ilk başta yavaş yavaş geçelim diye deneme yaptığımız ve e, oldukça iyi sonuçlar aldığımız noktaya geldi. Tabii biz şu anda eğitimleri bu tarafta yapıyoruz ama yavaş yavaş güncel artık teknolojiler, online ChatGPT'nin de gelmesiyle sınav kanadını da artık bu e, halihazırda ekranda gördüğünüz optik formlardan, kitapçıklardan nasıl kurtarırız diye düşünmeye başladık. Çünkü senede bu elli bin kişi dediğim kişinin biz halihazırda fiziksel olarak her yaptığımız dönemde yedi sekiz ilde e, Ö S Y M'nin sınavları gibi optik formlar, kitapçıklar, işte ulaşımları, gözetmeni, salon başkanı, üniversiteler, e, aklınıza gelen bir büyük bir sınav organizasyonunu biz on yedi yıldır yapıyoruz halihazırda. Ve bunun da bize e, her açıdan sıkıntısı var. Birincisi şu, gerçekten zor bir organizasyon. Üniversitelerde artık e, organizasyonu hafta sonu bulabilmek zorlaştı. İkincisi sadece bizim açımızdan değil, bu sınavlara giren, bu eğitimleri almak isteyenler için de şöyle bir sıkıntı oluyor. yedi sekiz il merkezinde yapıyoruz. E, o ile yakın yerlerde oturanlar işlerini güçlerini bırakıp seyahat ediyorlar, konaklıyorlar, geliyorlar ve benzeri yan onlar için de sıkıntılar oluyor. O yüzden birkaç senedir de Infinity ile bu işi, bu kadar büyük bir sınav organizasyonunu nasıl kotarabiliriz üzerinde bayağı çalışıyoruz. E, denemelerimize de başladık. E, gayet de iyi gidiyor. E, bu tarafında bu bahsettiğim şu maddelerden e, özellikle büyük sınavlarda bir şekilde kurtulmak istiyoruz. Bu sezonki, bu seneki en büyük e, değişimlerimizden biri bütün S E G E M içerisindeki sertifika ve sınav eğitim bilgilerini biz E-Devlet üzerine de e, vatandaşlar kolayca ulaşsınlar diye taşıdık. Artık S E G E M E-Devlet içinde de yer alıyor ve oradan e, bütün eğitim sertifika sorgulamaları yapılır, yapılabilir hale geldi. Bir özel aday portal sistemi yaptık. Bayağı e, güzel oldu. Dediğim gibi I T'ci yönetici sayısı artınca teknoloji kullanmak çok daha iyi hale geliyor. Diğer türlü biraz atıl kalıyor. Eski sistem gidiyor. E, burada da bütün aklınıza gelen her tür sınava, eğitime e, adaylar gelip başvuru yapabiliyorlar. E, iyi bir portal sistemimiz oldu. Küçük bir S E G E M e, tanıtımı yaptıktan sonra işin benim de her zaman en çok sevdiğim analitik ve istatistiksel tarafına geçeyim. iki bin sekizde S E G E M kuruldu. iki bin on birin sonundan itibaren Infinity ile çalışmaya başladık. Ve e, yıllık işte ortalama e, elli bin diyorum sadece acente teknik personel tarafı için. Şu an e, S E G E M Akademi platformu üzerinde, Infinity ile yaptığımız bu platform üzerinde yedi yüz elli bin kişiye biz eğitim verdik şimdiye kadar. Bu sayı e, devasa olmasının yanı sıra e, yedi yüz elli bin kişinin eğitim aldığı platformda şimdiye kadar inanın samimiyetle söylüyorum, eğitime başvurup ben eğitimi alamadım diyen kişi çıkmadı.
E, pek çok dönemde aynı anda, özellikle bizim Türk insanının özelliği de biliyorsunuz. Eğitim bir aydır ama son üç gün kala gelir. Son üç gün kala sistemi duman eder <laughs> veya etmeye gayret eder. Hemen biz sarılırız, bakın deriz yani bu ay on bin kişi başvurdu. iki bini şimdiye kadar aldı ama yedi sekiz bin kaldı. Son üç güne dağılacak bu insanlar. Her zaman için bu anlamda e, çok ciddi destek de aldık ve bir sıkıntı da yaşamadık. E, halihazırda devam ediyoruz. Bu yüz bin aday da işte SEGEM kurulduktan sonra online eğitim platformuna geçene kadar olan süreçte fiziksel eğitim verdiğimiz kişilerdi. Belli il merkezlerinde, belli otellerde, belli toplantı salonlarında verdiğimiz eğitimlerdi. Bu yüz binlik adayı da tamamen ilk üç seneye, ilk üç sene eğitim alan adaylardı ama şimdi şu ana kadar yedi yüz elli bin oldu. Bundan sonraki süreçte de aynı periyotta gidersek herhalde bir sonraki seminerde, toplantıda buraya bir milyon yazacağız diye düşünüyorum İlker Bey. Bunun dışında tabii SEGEM'in sektöre fayda olarak uğraştığı şeyler de çok fazla var. Ee, sürekli sigorta haftalarında organizasyonlar yapıyoruz. Ee, Türkiye genelinde çocuklara özellikle sigorta bilinci aşılamak için bayağı bir resim yarışmaları, organizasyonu yaptık. Türkiye'nin her yerinden çocuklardan, e, ses gitti galiba. Ha. Çocuklardan resimler topladık. Üniversiteden, e, Işık Üniversitesi'nden, Saint Joseph'ten resim öğretmenleriyle bir kurul oluşturduk ve sigortacılıkla ilgili S D D K'dan da, denetleme kurulundan da katılımlarla güzel bir organizasyon yapıp bilinç artırma çalışmaları da yapıyoruz. Ve aslında son dönemin en çarpıcı bizim açımızdan e, geleceğe dair en önemli mesaj ve Infinity ile online sınav başlığı attım. Bunun denemelerine başladık. E, şu ana kadar da e, sanırım iki yüz elli üç yüz kişi oldu mu İzzet Bey? iki yüz kişiye online sınav yaptık. Tabii ki online sınav e, biraz daha eğitime göre daha zor. Şundan dolayı o kişinin bilgisayarının özellikleri, işte kamerası, mikrofonu vesaire, bunları her şeyini bir gün önceden bir küçük bir test sınavıyla kontrol ettiriyoruz. Ertesi güne hazırlatıyoruz. Bu iki yüz kişilik sınavda istediğimiz performansı fazlasıyla aldık. Kendi açımızdan da e, testi yapmış olduk. E, bunun biz daha önce farklı sistemlerle denedik. Şimdi bunun kurulum aşamasındayız. Burada bizim için güzel tarafı şu. E, çünkü bizim hedefimiz elli yüz kişi değil, iki yüz kişi değil. beş bin, on bin kişileri yapacağız. Çok güzel bir e, modül var. İşte e, beş bin kişiye bir gözetmen koyamazsınız şu anda sınıflarda, üniversitelerde yaptığımız gibi. Dolayısıyla çok güzel tool'lar var. Tamamen yapay zeka üzerinde de çalışan, puanlayan, sınav sırasında bunlara notlandıran, konuşma sesine kadar kaydeden, görüntüsünün kafasını çevirdiğinde eksi puan veren, konuştuğunda uyaran, işte arkadan biri geçtiği zaman ikinci bir kişi algılandı gibi mesajlar veren güzel bir sınav uygulama modülü var. Ve bunu şimdi bütün bu yedi yüz elli bin kişilik eğitim platformunun üstüne bundan sonraki süreçte bir de sınav modülü olarak koymayı düşünüyoruz.
Bu gördüğünüz ekranlar e, standart olarak zaten o adayları gözetleyebilirsiniz. İstediğiniz e, sınıfın, istediğiniz katılımcının üzerine gelip hangi soruda olduğunu görebiliyorsunuz. E, kenarlarında şu ana kadar kaç kez sağa sola baktı. Bunları tamamen kullanıcı deneyimi olarak da görüp hani şu ne kadar çok bakarsa bu kadar hile puanı olsun, sınavı iptal edilebilir. Bu riskleri adaylara da bildiriyoruz. Ama en büyük nihayetinde sıkıntı nedir? Güvenliktir. Güvenlikle ilgili çok güzel bir modül var şu an. Denemesini yaptığımız, iki yüz iki yüz elli kişiye uyguladığımız. Bunu şimdi Infinity ile bu tarafına doğru gitmeye başladık. Şöyle söyleyeyim, işte bu bazı modeller var tabii sınavlarda, online sınavlarda. Ee, işte ekran kullanımı kapatabilirsiniz, açabilirsiniz veya mikrofon sesi, adayın yanlış bakış yönü, sınav katılımcısının başka birilerinin gelip geçmesi gibi. İşin özünde e, biz tam bir sınav ve eğitim merkezi olarak eğitim tarafını yıllardır bu şekilde yürüttük. Infinity ile gayet e, mutlu, mesut ve genişleyerek, büyüyerek şimdi sınav modülü tarafına geçiyoruz. Bizim için önemli kısmı bu. Bu tarafında ChatGPT ile, yapay zeka ile neler yapabiliriz konuşuyoruz. Niye diyeceksiniz? Gerçekten soru üretmek sürekli, e, herhangi bir dersle ilgili soru üretme komiteleri tarafından da zor hale geliyor. E, bizim için de zor hale geliyor. Onunla ilgili de farklı modeller İlkay Beyler bize sunmuşlar daha önceden. İşte dokümanı veriyorsunuz. Bu dokümandan yirmi tane çoktan seçmeli, on tane boşluk doldurma, işte yirmi tane text soru hazırla. Bütün dokümanı veriyoruz. Bize karşılığında bu soruları getiriyor. Biz de bunların üzerinden tabii ki ufak tefek kontrolleri yaparak soru bankasına atar hale gelebiliyoruz. Birinci seçenek bu. İkincisi sınav modelleri var. Bunları içeride yine daha önceden yaptığımız farklı sınav organizasyonlarında da kullandık Infinity'de. İşte soru seçenekleri, şıkları değiştirme, işte soru yerleri değiştirme, adaylara farklı paketler çıkartma. Aslında dershanelerin, üniversitelerin kullandığı modelleri biz kendi kurumumuzda da kullanmaya başlıyoruz şimdi. Ee, ama en büyük problem yapay zekayı kullanarak artık biz bunu daha kolay hale getirmek istiyoruz. Bu manuellikten, soru üretme sıkıntısından çıkarmaya çalışıyoruz. Bu tarafında da e, özellikle bu inovasyonla ilgili bölümde İlkay Bey'in anlattığı şeylerden biz de e, faydalanacakmışız gibi gözüküyor. Bizim on beş senemize, on dört senemize en iyi özetleyen şey bu cümle Infinity ile. Onu da aktarayım ben sizlere. Biz her zaman için şu cümleyi sarf ettik. Bizim için önemli olan sorun çıktığında çok büyük bir sınav eğitim organizasyonu yapıyoruz. Aklınıza gelen bütün sigorta şirketleri, otuz otuz beş şirket geliyor. Bankaların hepsiyle çalışıyoruz. Bankaların İ K'ları, bankaların eğitim departmanları. Neticede üst düzey büyük kurumlarla çalışıyoruz. Onlardan bize herhangi bir şey gelmesini istemiyoruz hiçbir zaman. Sayıca küçük bir ekibiz ama biz Infinity sayesinde bu eğitimleri çok büyük e, bölgelere ulaştırabiliyoruz. Normalde S G M'de on beş kişi çalışıyor, bilgi işlemde sadece dört kişiyiz. Ama e, Infinity Platform sayesinde biz bu yükü üzerimizden büyük bir kısmını oraya doğru yönlendirmiş durumdayız. Yönlendirmemizin bir dezavantajını şimdiye kadar çok şükür yaşamadık ve e, İlkay Bey'in de şaşırdığı gibi on dört yıl oldu ama biz pozitif ve işbirlikçi tutumdan yıllardır memnunuz. İnşallah bu şekilde devam ederiz diye düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Sorusu olan varsa cevaplarım tabii ki. Buyurun.
Devlete bağlı mı çalışıyorsun?
Nasıl?
Devlete bağlı mı?
Değil. Bir, yani devlet denetimiyle çıkan yasaları uygulamakla yükümlü ama yapı olarak özerk bir yapısı var. Evet. Çünkü devlet diyor ki Sigortacılık Eğitim Merkezi, Sigorta Enstitüsü, bunlar S G M'in e, sigortaların, sigortaların hepsinin bağlı olduğu kurumlar. TİSEV var, Türk Sigorta Enstitüsü Vakfı. Bunlar eskiden fiziksel olarak e, sigorta şirketlerinin personellerinin eğitim için gönderdiği yerlerdi. S G M'in kurulma sebebi de Toronto'da böyle bir sigorta merkezi var. Acayip bir e, eğitim merkezi, tamamen sigorta temelli. Bunun bir modelini Türkiye'ye kuralım diye yola çıkılıyor. S G M kurulduktan sonra da e, bütün sektörle ilgili birimler, TOBB'a da bağlı olan e, işte meslek birimler, acenteler, eksperler, bunların hepsinin bu merkezden eğitim almaları isteniyor. Dolayısıyla işte S D D K, Sigortacılık Eğitim Denetleme Kurulu ve devamında Sigorta Birliği, TOBB bu üçgende kurulmuş bir yapısı var.
En son en çok zorlandığınız an ne oldu? Bu işte L M S kullanıyorsun.
L M S mi? L M S kullanırken mi zorlandığımız mı?
Evet, bu işe uyarlarken.
Ya bu işi uyarlarken şöyle, bizim en büyük sıkıntımız içerik oluşturmaktı. Ama kendi kanadımızda. Çünkü biz şimdi online'a çevirmek için ikna etme aşamasında bayağı zorlandık. Çünkü normalde önceden fiziksel olarak her yerde eğitimler yapılıyordu. Bunu öyle bir şey yapmalıyız ki hem iz, e, izleyecek olanlar sıkılmamalı hem de biz bunu evet bakın iyi bir yöntem oldu bu. Pek çok insanın oturduğu yerden işini gücünü kapatmadan e, gidebildiği, halledebildiği, alabildiği bir eğitim oldu diye lanse etmeye çalıştık yukarıya. Dolayısıyla sadece eğitim içeriği oluştururken, yoksa onun dışında biz gönderiyorduk. Slaytlar bize örnek olarak geliyordu, sunumlar hazırlanıyordu. Devamı okeylenip hizmete alma aşamasıydı. Bizim endişemiz şuydu, acaba işte Türk insanının son güne bırakması aşamasında biz nasıl bir sorun yaşarız diye. Onu da şimdiye kadar yaşamadık.
Ben de bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Öncelikle ağzınıza sağlık. Gayet güzel bir sunum oldu. Gayet değişik bence.
Sağ olun.
Ee, şimdi bir taraftan dediniz ki e, dediniz ki e, soruları biz metni yapay zekaya veriyoruz ve bize soru hazırlıyor. Ve buradaki çıkan sorular aslında oradaki yani başvuru yapmış kişilere soruyor. Diğer tarafta ise e, E, başvuru yapanlar da gene yapay zekayı kullanarak aslında hangi sorular çıkabilir diye sorarak da bu cevapları, bu sorulara cevaplarını alma ihtimali oluyor mu? Yani aslında çıkmış soruları e, alma gibi bir durumu söz konusu oluyor. Bunun önü nasıl geçilebilir?
Şimdi zaten bizim en büyük sorunlarımızdan biri şu. Bir taraftan biz çıkan sorunların, soruların bir kısmını web sitemizde yayınlamak zorundayız da zaten. Mesela sınav bitiyor, biz on on beş soru yayınlıyoruz her durumda. Örnek görülsün ve cevapları görülsün diye. Hatta bazı kritik sınavlarda, şimdi acente sınavları biraz daha diğerlerine göre hani acentelerin temel sigorta ile ilgili gün, güncel kalmalarını sağlamak için bir eğitim. E, tabii ki bunu geçemezse acente yapmaya devam edemiyor ama bazı sınavlar var. Onlarda soruların tamamını açıklıyoruz. İşte Sigorta Tahkim Komisyonu sınavları. Bunlar şu an e, hepinizin çok kere tanıklık ettiği bilirkişilerin hepsinin, e, avukatların hepsinin girdiği ve önemli sınavlar. Bunlar da hepsini açıklıyoruz ki kimse, kimse şeffaflık konusunda bir e, sıkıntı çekmesin diye. Dolayısıyla soruların çoğu zaten e, web sitemizde var. E, bu açıdan bir şeyimiz yok ama e, her sene giren profil, yeni profil geliyor. Biz şimdi yedi sekiz senelik elimizde havuz var. O havuzdan da sorular da kullanıyoruz. Bazen yeni sorular da alarak, üreterek e, bu havuzu genişletiyoruz. Ama ChatGPT'nin hani demin e, sanırım siz sormuştunuz, işin telif tarafı ne oluyor, nasıl aşılıyor diye. O taraflarıyla ilgili uçsuz bucaksız bir durum var neticede. Onu engellemek mümkün değil. Ama biz en azından içeride iyi bir havuz tutuyoruz. Bunun içinde de ayrıca online sınav soru havuzu platformu için de ayrı bir çalışmamız var. O da tamamen yazılımsal olarak bir portal şeklinde Infinity'de onu da yürütüyoruz şu anda. Ee, ama o dediğinizin dediğim gibi bir şey yok.
Aslında beklenti şey gibi anlıyorum. Var olan soruları çalışıp ama sınava girmiyor olması yine de başarı belgesi olması.
O da bir bacağı tabii ki. Tamamen diyemeyiz ama tamam, çünkü şöyle bir nokta var. Ee, çok sık e, talimat, yönetmelik değişiyor biliyorsunuz memlekette. O yüzden e, onlara yetişmek gerekiyor. <laughs> Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı İlkay Bey? Atladığım, konuşmayı düşün, unuttuğum sizce. Ha evet. E, bu arada tabii önemli noktayı hatırlattı İlkay Bey. Şöyle, biz tabii bu kadar yedi yüz elli bin kişiye yaptık şimdiye kadar ama e, gece gündüz herkese tamam çok şık ama animasyon izletiyoruz. Herkes <laughs> grafikte slaytları izliyorlar. Eğitim bitiyor, sertifikasını transfer ediyoruz, alıp gidiyor. Dedik ki biraz daha kaliteli, daha sistem kalitesi anlamında söylemiyorum. Biraz daha insanlara temas edecek bu platform üzerinden İlkay Beylerin sistemi daha da zorlayacak ne yapabiliriz diye düşündük. Sektörün bütün önde gelen, sigorta sektörünün bütün önde gelen isimlerinin hepsine yaklaşık yetmiş yetmiş beş civarında şu an videomuz oldu. Herkes kendi alanındaki Konularını anlattı. Ayrıca artık biliyorsunuz sosyal medyada sektörle ilgili çok sorular soruluyor. İşte kaza yaptım ne yapacağız? İşte eksper gelip nasıl rapor yazar? Teaser'lık da böyle üçer soru, işte üç soruda kaza yaptım ne olacak gibi sektörün bütün duayenlerinden çok güzel videolarla yenileme eğitimlerini o şekilde hazırladık. Ee, Infinity'nin platformunda şimdi bu bahsettiğim yedi yüz elli bin kişinin yaklaşık dört yüz elli beş yüz bin kişisi beş sene boyunca bu videoları izleyerek tekrar yenileme eğitimi alacaklar. Ee, onunla ilgili küçük bir e, tanıtımımız yavaş yavaş sosyal medya ajansımız üzerinden bunların da
Fakültesi.
Ben Nazmi Sedat Özatalay.
Ben Profesör Doktor Sayın Yılmaz.
Ben Okan Utku Eğri.
Ben Kerem Özdağ, Sigortacılık Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz.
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 Sigortacılık Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Sigortacılık Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz.
bunların hepsi sigorta şirketlerinde üst düzey çalışan insanlar. Genel müdürlük yapan var, danışman olanlar var, işte profesörler var. Ee, onların hepsinden yaklaşık işte iki buçuk üç aydır e, çekimlerle bayağı geniş kapsamlı bir sigortacılık eğitimi hazırlıyoruz. Bu da e, bu sene hizmete girecek. Muhtemelen de hedefimiz Temmuz, Ağustos başı gibi tamamen hizmete almış olmak olacak. Bakalım buradan e, Segem Akademi üzerinden nasıl dönüşler alacağız, o videoları onu da göreceğiz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.